Değerli izleyicilerimiz, şimdi bu aşılar ve testlerle ilgili izniniz olursa birkaç konuyu hatırlatmak istiyorum. Şimdi bakın, İngiltere'de alınan bu karar, evet, hiç olmazsa insanların bütçelerini sarsmayacak şekilde ayarlanmış durumda, ancak bu beraberinde yeni bir hastalığı da ortaya çıkartacak. Nedir bu? Test hastalığı. İnsanlar Avrupa'nın diğer ülkelerinde de marketlerden yirmi beş euro civarında bir para ödeyerek beşli testler aldılar. Bu testleri evlerinde kendileri yaptılar. Bu milyarlarca euro bir para harcanması demek, bu sektöre milyarlarca euronun akıtılması demek. Şu anda Avrupa'da BioNTech on dokuz euroya bu aşılarını satıyor mesela. on dokuz euro. Bir taraftan da bu test ekonomisi, bunların hepsini topladığımızda trilyonlarca euro yapıyor arkadaşlar. Ve bunların daha ne zaman biteceği de belli değil. Yani koronavirüsle ilgili aşılar ne zaman bitecek bilmiyoruz. Testler ne zaman bitecek bilmiyoruz. Bildiğimiz bir şey var arkadaşlar. Biz ölene kadar, şu anki tablo bize bunu gösteriyor. Ölene kadar bu testler ve aşılar hayatımızın içerisinde kalmaya devam edecek. Tablo bu. Ben bunu anlıyorum. Markette, çarşıda, pazarda satılır hale geldi. Fiyatlarını göreceksiniz. Kısa bir süre sonra yeniden ucuzlatacaklar. Değerli izleyicilerimiz, bunun ikinci aşamasını sizlerle paylaşayım. Biliyorsunuz şeker hastaları şekerlerini düşürmek için kendilerine iğne yapabiliyorlar. Önümüzdeki aylarda ya da önümüzdeki yıllarda bu koronavirüsle ilgili olarak bu aşıları siz de yapabilirsiniz derlerse ben şaşırmam. Markette, çarşıda, pazarda satılır hale geliyor. Market raflarında ilk çıktığında hatırlayın, Avrupa'da yirmi beş eurodan yirmi dört eurodan bu Aldi'lerde satıldı, Real'lerde satıldı, marketlerde, Lidl'da falan satıldı. Baktığımızda insanlar hücum ettiler, marketlerde kalmadı. Peynir ekmek gibi satıldı. Önce insanları korkutuyorlar. Bir korku tazyiği yapıyorlar, pompalıyorlar. Sonra da diyorlar ki bak bu işten kurtulmak istiyorsan al bunu yap diyorlar. Önce korku, sonra para. İnsanlar seve seve gidip marketten alıyorlar. Bulamadıklarında, market raflarında görmediklerinde üzülüyorlar. Tam pazarlamacı taktiği. Tam. Şimdi biliyorsunuz Avrupa'nın pek çok noktasında iş yerlerinde artık test zorunluluğu var. Düşünebiliyor musunuz? Milyarlarca test, milyarlarca aşı, bunun ekonomisini tasavvur edebiliyor musunuz? Ne kadar çok, ne kadar yüksek. Bakın korkunç paralar ve işin tabii ki en düşündürücü yanı ne zaman biteceğine dair hiçbir fikir, hiçbir görüş yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Ne zamana kadar? İngiltere'de şimdi yirmi beş pound'dan bunları satıyorlar. Beşli test. Hadi bakalım. Milyarlarca test satacaklar şimdi. İngiltere'de yaşanan bu tedarik zinciriyle ilgili sıkıntılar var biliyorsunuz. Kamyonlarla, şoförlerle ilgili sıkıntı var. Üstüne bir de böyle bir şey ekleyecekler. İnsanlar ulaşmak için çıldıracaklar bu testlere. Evet. Canı sıkılan, içinde az bir şey kuşku olan hemen markete koşacak, beşli test alacak, kendisine, çoluk çocuğuna, ailesine bu testleri yapacak. Bu testlerin ne kadar güvenilir olduğuyla ilgili de kamuoyunda çok sayıda fikir, görüş var arkadaşlar. Hadi buyurun çözün bakalım, çözebiliyor musunuz? Yani çok bilinmeyenli bir denklem haline, yani karma karışık hale getirdiler. Bir gün bir açıklama yapıyor bir tanesi, diyor ki tamam bu işten kurtulduk, şu tarihte kurtulacağız, bu tarihte kurtuluyoruz, şu aşıyı olursan şöyle olur, bu olur falan. Ertesi gün uyanıyoruz, başka bir şey anlatıyorlar. Yani insanların psikolojileriyle oynadılar, ekonomileriyle oynamaya devam ediyorlar ve ne zaman biteceğine dair hiç kimse bir şey söylemiyor arkadaşlar. Bilmiyoruz. Siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum. Oysa bu aşılar piyasaya çıkmadan önce ne dediler? Tamam bu iş bitti, bu aşıları olan herkes kurtulacak dediler. Özellikle bu aşıyı üretenler yüzde doksan beş koruyucu, yüzde doksan koruyucu, seksen koruyucu bilmem ne birbirleriyle böyle yarışa girdiler. Gelinen tabloda görüyoruz ki maalesef ve maalesef durum sıkıntılı. Bundan sonra nasıl bir tablo ortaya çıkacak hep birlikte gözlemleyeceğiz. Düşünebiliyor musunuz ya? İnsan sağlığı gibi bu kadar önemli, kutsal bir şeyle birileri adeta dalga geçiyor. Yapboz oynuyorlar. Aa olmadı diyorlar, bir daha. Bir daha olmadı diyor. Aa bunu da yapman lazım, şunu da yapman lazım böyle. Nereye kadar? İnsanlar her söyleneni yaptı. İnsanlar evlerine tıkandı, iş yerlerini kapattı, ekonomik olarak ciddi sıkıntılara uğradı, psikolojileri bozuldu. Her şey tamam dedi insanlar. Ama bunun da bir dur noktası olması gerekmiyor mu? İnsanlar için bıçak kemiğe dayanmadı mı? Empati yaptığımızda özellikle ileri yaş grubu evinden çıkamayan insanların psikolojilerini bir düşünün bakalım. Gençlerin psikolojilerini bir düşünün bakalım. Eve tıkanmış, geleceğe dair sıkıntılar yaşayan bir yıllık tatil planı bile insanlar yapamıyorlar artık. Artık birilerinin bir şey yapacaksa ya da konuşacaksa daha yapıcı, daha çözüm üreten konuşmalar, daha net konuşmalar yapması gerekiyor. Yoksa her gün birisi çıkıyor televizyonlara, gazetelere. Diyor ki şöyle oldu, böyle oldu. Önce panik, sonra para. Aşıları, testleri satmaya devam ediyorlar. Marketlerde millet hücum ediyor Avrupa'da.
yirmi beş euroyu veriyor, testi alıyor. E dört beş kişilik aile ne yapacak ki? İki günde bitiyor zaten. Sonra insan evham yapıyor. Dur bir daha test yapayım diyor. Bir paket daha alıyor. Bir paket daha alıyor. Aynı marketten, çarşıdan, pazardan ekmek, şeker alır gibi yani meyve alır gibi artık test alıyoruz. İnsanlar alıştırıldı arkadaşlar buna. Bundan üç yıl önce böyle bir şey anlatsaydık kim inanabilirdi? Hiç kimse inanmazdı. Ne testi derdi kardeşim, marketten mi satılır, o ne ya, doğum kontrol testi mi ne derdi yani? Evet, gerçekten böyle arkadaşlar. Şu anda doğum kontrol testi gibi çarşıda, pazarda, her yerde insanlar bunların peşine düşmüşler. Ne zaman bilmiyoruz. Nereye kadar bilmiyoruz. Sonucu ne olacak bilmiyoruz. Bilmiyoruz, bilmiyoruz, bilmiyoruz. Bilinmeyenli, çok bilinmeyenli denklem haline getirdiler derken işte bunları anlatıyorum. Bilmiyoruz. Sonucu bilinmeyen, son durağı belli olmayan bir yola çıkmışız. Gidiyoruz. Habire gidiyoruz. Devam, devam. Nereye kadar bilmiyoruz. Ne zamana kadar bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bu videonun altına yazmanızı rica ediyorum. Özellikle bizleri ilk kez izleyen ya da bizleri izleyen ama kanalımıza abone olmayan izleyicilerimizin de mutlaka kanalımıza abone olmasını ve bu videoyu beğendiyseniz de mutlaka like atmanızı, beğenmenizi hasreten rica ediyorum. Bizim için çok çok önemli bu beğenileriniz. Daha fazla insana ulaşmamız için videomuzu beğenmenizi ve kanalımıza mutlaka abone olmanızı sizlerden bekliyorum.